Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımızın en çok sevilen oyunlarından olan Osman Gazi oyununu oynuyoruz. Bakalım hangi görev yapacağız? Göreceğiz. Şimdi görev neymiş? Moğolları Alplerini kurtar. Evet, Moğollardan evet, Moğolları sonra Alplerini kurtaracağız. Nerede bu şey? Ne diyorlar ona? Neydi lan ismi? <laughs> İsmi unuttum. Oğlum neydi ya? Ay neyse gari. İsmini unuttuk amına. İsmini daha biliyor musun? Daha aklımdaydı amına koyayım. Tabii Ramazan ayında olmuşum biraz. Saftikleştim. Oruçlu olunca. Gel bakalım yavrucağızım. Sen benim aslanıma nasıl vurursun? O elinizi alırım. Bir yerinize montalarım. Ve elsiz kalırsınız. Kolunuzu da götünüze montalarım. Anlıyor musunuz tabi ya tabi. Arkadaşlar alplerimi kurtardım. Onlar benim alplerimi öldürebileceklerini sandı ama bilmiyorlar ki aslanlar yem olur, kurtlar yem olmaz. Neyse, çok kötü bir şey ettim, neydi, ne diyor ona, cümle kullandım ya da söz kullandım. Yani bu da bir eski bir atam olsaydı, yani eskiden bir ata olsaydı şu an var ya kafasına sıkmıştı. <laughs> Neyse, diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz, seviliyorsunuz.